Önemli yani. Şimdi Kerkük meselesi de almış başını gidiyor. Orada da ciddi sıkıntı var. Ee, ama Y N K'den bugün bir açıklama geldi. Dedik yani bizim içinde olmadığımız bir Kerkük'te bir yönetim seçemezsiniz bir kere net. Ee, Kerkük İl Meclisi üyesi Ahmet Fatih bugüne kadar Kerkük valili postu için taraflar arasında herhangi bir uzlaşma sağlanamadı. Irak Anayasası'na göre Kerkük İl Meclisi'ndeki siyasi güçlerin kentin yeni yerel yönetimini seçmesi için yalnızca altı gün kaldı. Bu altı gün kala da hiç kimse arasında şu anda uzlaşma yok. Ama uzlaş, uzlaşma olan kesimler de var. Ee, K D P Türkmenlerle uzlaştı. İttifak kurdular. Ama onların beraber ikisinin toplamı dört sandalyesi var. Y N K'nin tek başına beş sandalyesi var. Olmuyor o yüzden. Y N K'siz bir şey mümkün değil. Ee, ve İl Meclisi dedi ki biz olmadan bu iş olmaz zaten yani. Bakın Y N K'nin beş sandalyesi var. iki sandalye K D P, Türkmen Cephesi iki sandalye, Arapların altı sandalyesi var. Yani Kürtlerin yedi sandalyesi, K D P ve Y N K'yi, K D P de kendisini Kürt sayarsa tabii ki yedi sandalyesi var. Ee, Arapların altı sandalyesi var ama Babil Hareketi var. Onların bir sandalyesi var. Bu Babil Hareketi de Kürtlere yakın yani. Hani Türkiye'deki sol muhalefet diyelim. Aynen ona benzer. Yani Kürtler nereyi tercih ederse bunlar da Kürtlerle birlikte hareket ediyor. E beş tane Y N K'nin, e bir tane şey, bir tane, e, iki tane K D P yedi, bir tane de şey sekiz etti. sekiz zaten ceptedir. Dolayısıyla Kürtler aslında bu valiyi seçmeli ama Türkiye araya girdi. İşte Türkiye Dışişleri Bakanı Erdoğan yani aylardır ya aylardır seçim yapılmış, altı ayda olacak. Halen bir vali seçemedi. Niye? Çünkü vali Kürt olacağı için istemiyor. Şu anda Türkmen vali defalarca Kürtçeyi yasakladı. Kürtçe tabelaları yasakladı. Kürt köylerinin isimlerini yasakladı. Düşünsenize. Şu anda vali Kürt olacak diye adamlar istemiyor. Türkiye devreye girmiş, yok diyor. Yapamazsın diyor. Bakalım o, o da ne olacak. Ama şimdi ben size bir şey paylaşacağım arkadaşlar. Werişe Muradi bir Kürt kadın tutsak. Yaşamı ya yüce yaşamalı ya da hiç yaşamamalı. Evin hapishanesinde rehin tutuluyor kendisi. K J A R üyesi. Doğu Kürdistan Özgür Kadınlar Topluluğu üyesi. İran'da. Werişe Muradi, Pehşan Azizi ve Şerife Muhammedi hakkında iki idam, iki idam kararlarını protesto etmek için duruşmaya çıkmadı. Kadınlara ve halka bir mektup yolladı değerli izleyenler. Kürdistan e, Özgürlük Kadın Topluluğu Doğu Kürdistan'da bu. Üyesi kendisi Werişe Muradi dört Ağustos'ta görülen ikinci duruşmasına idamları protesto etmek amacıyla Çıkmadı duruşmaya. Mahkeme heyeti avukatların savunma yapmasını engelleyerek duruşmayı sonlandırdı. Verişe Muradi protestosunu kadınlara ve halka hitaben kaleme aldığı mektup ile duyurdu. Uzun bir mektubun kaleme, uzun bir mektup kaleme aldığı Muradi, mektubun son bölümünü sadece sizlerle paylaşayım. Rojnews'e girip bu mektubun tamamını okursanız, çünkü çok uzun bir mektup, çok şey öğrenirsiniz, net size söyleyeyim. Yayından sonra Rojnews yazın, mutlaka bunu bulun. Diyor ki, ben Orta Doğu'da yaşayan Kürt bir kadınım ve sadece kendim için yaşamadım. Bölge sakinlerinin toplumsal özgürlüğü için elimden gelen her şeyi yaptım ve yapmaya devam edeceğim. Çünkü özgür ve değerli bir yaşam can vermeye değerdir. Yaşamı ya yüce ve anlamlı yaşamalı ve özgürlükle süslemeli ya da hiç yaşamamalı dedi. Valla bu cümleler çok şey hatırlatıyor bize. Çok şey içeriyor bize. O, o yüzden mektubu mutlaka tamamını okumanızı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Şimdi Kürtlerle ilgili, Kürtleri alakadar eden bir nüfus sayımı değerli izleyenler. Irak Parlamento Bakanlığı, Planlama Bakanlığı Irak ve Kürdistan bölgesinde yapılacak nüfus sayımı hakkında açıklamalarda bulundu. Nüfus sayımı sürecinin tüm Irak ve Kürdistan bölgesi yurttaşlarını kapsayacağını belirtti. Ayrıca nüfus sayımı sürecinde hiç kimseye ulusu ve inancı hakkında soru yöneltilmeyeceğini duyurdu. Niye? otuz bir Mayıs tarihinde Irak ve Kürdistan bölgesi genelinde başlatılan deneysel nüfus sayımı süreci on üç Haziran günü sona ermişti. iki, yirmi Kasım'da ise Irak ve Kürdistan bölgesi genelinde seçim nüfus sayımının yapılması bekleniyor. Ayın yirmi Kasım'da. Dört devletin uygulamaları da aynı. Ne Irak'ta, ne Suriye'de, ne İran'da, ne Türkiye'de nüfus sayımında Kürtler sorulmuyor. Niye? Sebep ne sizce? Korkuyorlar. Kürtlerin gerçek anlamda nüfusunun ortaya çıkmasından korktukları için ne İran soruyor, ne Türkiye, ne Irak, ne Suriye. Nüfus seçiminde sormuyorlar siz hangi ırka mensupsunuz diye. Oysa ki geçen yıl İngiltere'de yapılan nüfus seçiminde o şık koyulmuştu ya. Sen orada ya, ya, yaşayan yabancı olarak dahi mesela Kürtler için de şey koymuşlardı. Oradaki etnik köken diye Kürdüm diye bir şık kurmuşlardı ya. Çünkü Kürtler epeyce yaşıyor orada. Ama Türkiye'de, ama Irak'ta, Irak'ın yarısı Kürt neredeyse yok. Türkiye'nin yarısı Kürt yok.
Bu konuda Kürdistan bölgesi de yapmıyor. Kürdistan bölgesi de orada da sadece Kürtler yaşamıyor ki. Kürdistan bölgesi de orada Kürtlerin nüfusu ne kadar diye ortaya çıkarması gerekir. Bari onlar o şıkka koysunlar. Yok. Federal mahkeme böyle bir karar aldığı için onlar da bir şey yapamıyor. Durum bu. Şimdi değerli izleyenler, bir saldırı haberiyle e, devam edelim. Rojava'da bir SİHA saldırısı gerçekleştirildi. E, Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi bir Türk sihal, silahlı insansız hava aracının Kamışlo'nun Gerbaviye köyündeki bir petrol rafinesinin rafinerisinin güvenliği sağlayan noktaya, yani Y P G'nin ya da Demokratik Suriye güçlerinin konuşlandığı e, onlara ait askeri bir noktayı iki füzeyle hedef alındığını duyurdu. Şimdi Sor saldırıya uğrayan askeri noktanın Y P G tarafından bir süre önce boşaltıldığını da duyurdu. Sadece nöbetçi olanlar varmış. T S K'ya ait SİHA'nın bombaladığı askeri nokta Suriye hükümetinin kontrolünde olan Kamışlo'ya sekiz kilometre mesafede yer alıyor. Saldırıda herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadığı bilgisi paylaşıldı. Rojava ve Demokratik Suriye Güçleri yetkilileri tarafından şu ana kadar da herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Ee, şimdi sorun paylaştığı başka bir istatistik var. Bu da önemli. Bu yılın ilk yarısında, yani ilk altı ayda Türkiye seksen yedi kez İHA'larla Rojava'nın çeşitli bölgelerine saldırmış arkadaşlar. seksen yedi kez. Bu saldırılarda yirmi sekiz kişi hayatını kaybetmiş. Bombardımanlarda üçü çocuk, üçü kadın, toplam on altı sivil ve yirmi altı Demokratik Suriye güçleri yani Y P G savaşçısı yaşamını yitirmiş. Diyarbakır'da yüz binlerce insan meydana çıkmıştı. Bazı çakallar işte biz Hamas'ın askerleriyiz diyenler gidip Y P G'nin askerleriyiz diye şeyleri yemiyor, değil mi? Slogan atsınlar. Bak bunlar Kürt üstelik. Ve o sokağa çıkanların da büyük bir kısmı Kürttü. Batman'da sokağa çıktılar. Diyarbakır'da sokağa çıktılar. İsrail için ağladılar ama Rojava'da aynı şey meydana geldiği için de kimse sesini çıkarmıyor. İşte bu ikiyüzlülük böyle bir şey. Ya. Şimdi değerli izleyenler, bir başka bir haberle devam ediyoruz. Ee, daha sonra şeye geleceğiz. Bir dakika. Hah. Bu ee, ben bir şey size sorayım. Bugün bir istatistik paylaşılmış. Ne kadar para harcandığına dair. Şimdi e, Kürdistan'da savaşı takip eden Kürdistanlılar, gazeteciler her dört saatte yirmi milyon dolar savaşa harcanıyor diye bir paylaşım yaptılar.
Düşürülen SİHA ve İHA'ların maliyeti iki milyar dolar. on sekiz on dokuz SİHA düşürdü. Bugün de bir tane daha düştü. Bakınız görüntülerde izliyorsunuz. Yerel kaynakların Rojnews'e verdiği bir bilgi var. Duhok'un Amedya bölgesindeki Metina Dağı'nda bir hava aracı düştü ya da düşürüldü. Görüntüsü var çünkü Re- resmi açıklama olmadığı için biz direkt düştü demiyoruz. Hava aracının düştüğü ya da düşürüldüğü bölgede yangın çıktı. Bu akşam saatlerine kadar da o yangın devam ediyordu. Konuya ilişkin ne Y P G'den, H P G'den ne de Türk Devleti'nden şu ana kadar herhangi bir açıklama yok. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi ee, o, o Amedya bölgesinde uzun zamandır Türk Devleti yoğun bir şekilde orayı bombalıyor. Onu söyleyelim. Şimdi çok önemli bir gündeme geldik. Arkadaşlar, Zap'ta tam olarak durum ne? Şimdi bakın deminden beri haber veriyoruz. Ve Zap, Türk ordusu Zap bölgesinde Tepe, Bahar'a bir indirme yapmak istemiş. O indirme sırasında bir askerin öldüğü, dört askerin de yaralandığı bilgisi paylaşılmış. Ee, ikisi uzman çavuş bu e, yaralananlar, onun da bilgisi paylaşılmış. Ama Medya Haber'e gazeteci Çınar Göktaş savaş bölgesinden önemli bilgiler paylaştı değerli izleyenler. Zap'ta tam olarak neler yaşanıyor? Tam olarak anlık bugünkü bilgiler taze taze. O yüzden pür dikkat bu bilgileri lütfen genel bilgi sahibi olmanız açısından bu gazeteci Çınar Göktaş'ın aktarımlarını hep birlikte dinleyelim.
Savunma alanlarında ve Kuzey Kürdistan'daki gerilla direnişi devam ediyor. Biliyorsunuz Kürdistan Özgürlük Gerilası çok önemli bir savaş performansı sergiliyor sahada. Özellikle hem havada hem de karada çok etkili eylemlerle işgalci Türk ordusuna ağır darbeler vurmaya devam ediyor. Biliyorsunuz zaten dün çok geniş bir şekilde H P G Basın İrtibat Merkezi Temmuz ayı savaş bilançosunu açıkladı. Gerillanın büyük zorluklarla ancak çok büyük bir inanç temelinde gerçekleştirdiği eylemsellikleri, eylem sonuçlarını, öldürülen işgalcileri ve gerilla alanlarındaki işgalcilerin durumunu, yine Temmuz ayında hem kuzeyde hem de güneyde şehit olan gerillaların mücadele içerisindeki yaşamsal duruşlarını ve yiğit savaş tarzlarına çok genişçe yer verdiler ve değerlendirildi. Ben de elimizde, elimize dün yerel kaynaklardan ve bölgeden gelen bazı bilgileri de aktarmak istiyorum sizlere. Hem Kuzey Kürdistan'da kapsamlı bir işgal operasyonu var hem de medya savunma alanlarında Kuzey Kürdistan'da kapsamlı bir işgal operasyonu var. Daha önce de basında geçmişti. Daha önce Hezek ve Kermuran hattında işgal operasyonu e, işgal operasyonu vardı ve o işgal operasyonu hala devam ediyor. Yine Gabar, Mardin, Omerya ve Bagok e, hattında, yine Faraşin Zozanları da olmak üzere Kato Khalila ve Kato Jirka dediğimiz yerde operasyonlar devam ediyor. Daha önce biliyorsunuz burada Kato Khalila denilen alanda daha önce H P G Basın İrtibat Merkezi orada şehit olan gerillaların kimlik bilgilerini de ve oradaki savaşa dair de birçok bilginin detayını da vermişti. İşgal operasyonu Şırnak ve Elke'de daha da genişletilmiş bir durumda. Özellikle Elke'ye bağlı Hemka köyünde ve etrafında çok yoğun bir hareketlilik var işgalcilerin. Yine Colemêrg Zozanlarında ve Meydan Beleke denilen yerde daha da genişletilmiş durumda, durumda bu işgal operasyonu ve Şırnak ve Colemêrg arasında kalan Aşure hattında ve Marinos hattında kapsamlı bir hareketlik tarzları var işgalci Türk ordusunun. Burada sürekli bir sevkiyat yapılıyor. Buraya işgalci Türk ordusu sürekli asker yığıyor. Bölgenin kendi halkından da gelen bilgiler de aslında bunlar. Sizlere de aktarmak istedik. Yine gerilla direnişine dair birkaç bir şey belirteyim. Koşullar zor. Savaş koşullarından kaynaklı gerilla direnişin, gerilla direnişiyle ilgili alanlardan haber almak da biraz daha zorlayıcı oluyor tabii. O yüzden bazı eylem ve eylem detayları geç de ulaşıyor elimize. Fakat zaten ulaşır ulaşmaz hem H P G Basın İrtibat Merkezi hem de alandaki savaş muhabirleri olarak elimizden geldiğince sizlere ulaştırmaya çabalıyoruz. Ben hemen o bilgileri aktarayım. iki Ağustos'ta Hakurke'de sabotaj taktiğiyle bir eylem e, yapıldı ve bu eylemde bir uzman çavuş çok ağır yaralanıyor. Yine üç Ağustos'ta yine Hakurke'de sabotaj taktiğiyle bir eylem yapılıyor. Oradaki savaşın gidişatını ve gerilla direnişini takip eden muhabir arkadaşlarımız da var biliyorsunuz. Daha önce de yayına bağlanıp Hakurke alanındaki gerilla direnişine değinmişlerdi. üç Ağustos'ta Hakurke'de gerçekleştirilen eylemden aldığımız bilgiye göre burada özel harekete bağlı işgalci bir uzman çavuş ağır yaralanıyor ve sonradan ölüyor. İsminin Mehmet Emin olduğu bilgisi de geldi elimize. Tabii daha işgalci Türk ordusu buna dair herhangi bir haber yayınlamadı, saklıyorlar. Muhtemelen onu da tüm Türkiye halkının uyku, uykuda olduğu bir saatte, gece on ikide, saat birlerde falan açıklarlar. Yine Şehit Delil Batı Zap bölgesinden gelen bazı eylem haberlerini ve e, işgalcilerin gerçekleştirdiği hava saldırılarına dönük bazı şeyler aktarayım. üç Ağustos'ta işgalciler helikopterlerle Tepe Bahar'a indirme yapmak istediklerinde gerilla burada müdahale ediyor ve işgalcilerin indirme, e, indirme yapmasına izin vermiyor. Aldığımız bilgiye göre çok sonuç alıcı bir müdahale olmuş. Adeta aslında müdahale eyleme de dönüşüyor yani gerilla tarafından. Burada dört işgalci ağır yaralanıyor. Dördünün de uzman çavuş olduğu söyleniliyor. Şimdi bu çok ilginçtir. Düşünün kaç kilometre karelik bir tepedir yani Tepe Bahar. İşgalci Türk ordusu normal bir er bile değil, normal bir erini bile değil, yüzlerce yüksek rütbeli birçok işgalciyle saldırıyor ve aslında sonuçta almıyor. Çünkü savaşın inisiyatifi hala gerillanın elinde, çünkü alan gerilla hakimiyetinde burada. Yine Haftanin alanında biliyorsunuz daha önce orada işgal operasyonu birkaç gün önce başlatıldı. Haftanin alanında üç Ağustos'ta işgalcilere dönük Gümrük Tepesi'nde bir eylem gerçekleştirdi gerilla ve buradaki burada gerçekleştirilen eyleme dair herhangi net bir bilgi elimize ulaşmış değil.
Yine iki Ağustos'ta işgalciler Nevroz Tepesi'nde gerilla için konumlandırdıkları mobese kamerası Y J A Star gerilla tarafından suikast taktiğiyle imha edildi ve eylem anının çekimi kadın gerillalar tarafından yapıldı. Yine üç Ağustos'ta Şehit Yunus etrafında işgalcilerin yerleştirdiği bir mobese daha kadın gerillalar tarafından, Y J A Star gücü tarafından imha edildi. E, suikast taktiğiyle ve kadın gerillalar tarafından çekimi de yapılmış. Her yapılan eylemde birçok kez Y J A Star gerillaların gerçekleştirdiği her eylem muhakkak çekilmiş ve e, tarihe ma- mal edilmiştir. Bu bile aslında Y J A Star'ın Kürdistan'da üstlendiği öz savunma rolünü de ne kadar kapsayıcı bir tarzda savaşı yürüttüğünü de göz önüne seriyor. Yine aynı gün işgalciler Şehit Kamuran denilen yerin etrafına yerleştirdikleri mobese kamerası gerilla tarafından imha edildi ve buraya getirilen kepçe ile e, işgalciler yer yapmak isterken gerilla etkili bir şekilde vuruyor ve eylem gerçekleştiriyor. Yine Tepe Alımı dediğimiz yerde üç Ağustos'ta işgalcilere yönelik bir eylem gerçekleştirdi gerilla. Ağır silahlarla eylem gerçekleştirdi. Burada işgalcilerin çok sayıda ölü ve yaralıları var fakat net bir bilgi daha elimize ulaşmış değil. Sonradan işgalciler burayı bir gün ve gece boyunca sürekli hava saldırısına tabi tuttular. Durmadan obüs, havan ve uçaklarla vurdular ve Gundemici ve Spindare'nin etrafını da helikopter ve Skorsky ile aslında kurşun yağmuruna da tuttular.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi, dinlediğiniz gibi, eğer dinlemişseniz hakikaten de e, çok önemli bilgiler sundu. Yani oradan çatışmaların durumunu, savaşın durumunu net olarak o, orada gazeteci arkadaş aktardı. Şimdi e, Beşiktaş'a geçmeden önce ben Dem T V'nin linkini atıyorum. Bütün arkadaşları, burada bulunan e, Adem Karaçoban kanalında bizi izleyen iki bin üzerinde arkadaş var. Arkadaşlar sizden rica ediyorum. Ekrana attığım linki lütfen tıklayın ve Dem T V'ye geçin. Dem T V Türkiye'de hem engelli olmayan bir kanalımızdır. O kanalımıza destek vermenizi özellikle rica ediyoruz. Ee, şu ana kadar kanala abone olmayan mutlaka aranızda arkadaşlar vardır. O linkten direkt geçiş yapabilirsiniz. Ondan sonra orada da kanala abone olursunuz. Biraz desteğinizi sunarsınız. Kanalımızın daha da gelişmesi ve algoritma düşmesi için işte böyle zaman zaman sizi oraya almak zorundayız. Yani oradaki e, sayımızın yükselmesi oranın algoritmasına e, etki yapacaktır. O yüzden hepinizden rica ediyorum. Ben şimdi Adem Karaçoban'ı kapatıp Dem T V'ye geçiyorum. Ve Dem T V'de yayınımız devam ediyor. Çünkü günün videosunda orada sizlerle paylaşacağım ve üzerine biraz da yorum yapacağız. Ben tekrar ekrana link attım. Ama zaten YouTube'da Dem T V yazdığınız zaman anında, e, çünkü Türkiye'de de engeli yok. O yüzden rahat ulaşabilirsiniz e, o kanalımızı. O yüzden büyütmeye e, çalışıyoruz. Asker Bey, eğer çay falan hazırlamışsanız biz oraya geliyoruz.
Evet, geldik. Yani daha doğrusu çıktık. Bakalım Dem T V'de arkadaşlar gelmiş mi? beş yüz arkadaş var. Yavaş yavaş biliyorum arkadaşlarımız toplanacak. O yüzden günün e, videosu var. Günün videosunu sizlerle paylaşacağım değerli izleyenler. Günün videosu kime ait peki? Beşik Bey'e. Evet. Allah insana düşmanın merdini denk getirsin. Madem Beşik Beya'dan anlamıyorlar, yanına önce insan olun yazalım diye bir öneri yaptı. Tuncer Bakırhan, DEM Parti eş genel başkanı. Bakalım neler söylüyor.
Şimdi sıra geldi peşi peya, önce yaya. Ya bu kelimede ne var? Çok anlamadım. Peşi peyayı herhalde yanlış okuyorlar. Düşün, bu iki tane ana dilimizde belediyelerimizin trafik akışını kolaylaştırmak için kullanmış oldukları kelimelere taktılar. Her akşam sanki ülke işgal edilmiş, ülkeyi işgalden kurtaracaklar gibi kolluk kuvvetlerinin yanına alıyorlar. üç beş tane de çeteyi alıp o yazıları sildirip sildirip yerine ırkçı e, sloganlar, ırkçı küfürler yazıyorlar. İşte böyle bir sistemle mücadele ediyoruz. Allah insana düşmanın da merdini denk getirsin. Bizim en büyük yoksunluğumuz mert, mert bir rakiple, mert bir düşmanla mücadele etmememizdir. İki kelimeye takılan bu sistemin ne demokratik olma şansı var, ne iyi olma şansı var, ne de bu iktidarını uzun süre devam ettirme şansı vardır. Em dibêjin serî da düşmantiya xwe rakin, du rajî em zanin û siyar hatin ama em soz didin gelî xwe, soz didin nevalê xwe girtîgehê, em ê we peya bişînin.
<laughs> Harbici Tuncer Başkan.
Arkadaşlara önerimdir. Madem peşi peyadan anlamıyorlar, o zaman onun yanına önce insan olun yazalım. Çünkü başka türlü anlamıyorlar.
Vallahi önce öyle yazalım. Bu arada yeni gelişmeler var. Bu e, şeye ilişkin e, İsrail İran gelişmesine ilişkin birkaç son yeni haberi sizlerle paylaşayım. Mesela Trump bir açıklama yapmış. Orta Doğu'daki İran-İsrail gerilimini e, ne ilişkin A B D eski başkanı, aynı zamanda yeni de adayı, e, dünya gündemine bomba gibi düşen bir açıklama yaptı. Trump aynen şu cümleyi kullandı. İran'ın bu gece İsrail'e saldıracağı yönünde duyum aldım dedi.
Trump eski başkan yani. Adamın tabii ki kolu eli uzundur yani. O yüzden bu akşam bir saat iki saat içerisinde de olabilir. Genelde saat on birde falan İran başlıyor böyle şeylere. Bütün dünya öyle aslında. Gece başlıyorlar. Ee, insanlar artık böyle uykuya girmek üzereyken falan. Ee, ama Irak'tan yeni bir gelişme var. Sky News Arabia, Irak'ın El Enbar bölgesindeki Amerikan kuvvetlerinin konuşlandığı Ayn El Esad üssüne füze saldırısı gerçekleştirildiğini duyurdu. Bu da yeni bir haber. Bu arada İran Cumhurbaşkanı ile Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri de Tahran'da bu son gerilimi konuşmak için bir araya gelmiş. Ee, Almanya'da yeni bir açıklama var. Bir Orta Doğu'daki gelişmelere ilişkin bu gelişmelerin büyük çatışmalara yayılmasında çok ciddi endişe duyuyoruz demiş. İyi, iyi endişeler. Bu arada ee, bir spor haberi arkadaşlar. İran'da karşılaştığı baskılar nedeniyle göç etmek zorunda kalan Kürt güreşçi Cemal Valizadeh sığınma başvurusu yaptı. Fransa'da Paris'te düzenlenen iki bin yirmi dört yaz olimpiyatlarına mülteci takımıyla katılıyor. Cemal Valizade'nin serbest güreş müsabakasında mülteciler adına madalya için yarıştığını açıklamış. Bari deseydim ben Kürt mülteciler için ya. Arkadaşım bu Kürtler niye kendini bu kadar saklıyor ya?